Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta saldırı yapacağız arkadaşlar. Kampımızda Valkyrie ve şey var. Şifacı ve okçu var arkadaşlar. Başlayalım hemen savaşımıza. Umarım güzel bir savaş olur arkadaşlar. Deneyeceğiz bakalım. Vlog attık arkadaşlar 2 gün önce. Öyle bir şeydi, bir gün önce. Dün falan atmıştık herhalde. Hemen köy bulalım. Köyler bulunmuyor ya artık. Çok zor köyler geliyor bana. Burayı üçleyip çıkabilir miyiz ki? Okçu kraliçesi var mı? Yok. Tamam. Şimdi şuraya biz bir girelim de ganimeti çok az ya. Ganimeti çok az. Ganimet yüksek olması lazım bana. Ve de kupa yüksek olması lazım. 19 kupa veriyordu. Hiç gereği yok. Hiç güzel köyler gelmiyor. Çok zor köyler geliyor sürekli bana. Abi bu ne? Bot bence bu yani. Bot. Bence bot arkadaşlar. Yani siz bunu söyleyin bana yorumlarda, bot mu değil mi? <laughs> Şu köy binasını yıkıp kaçsak olmaz mı? Oo, çok iyi, hiçbir şey görmüyor. Tamam, şu köy binasını yıkıp kaçalım hemen. Yıldız alalım bari. Okçu kraliçeyi de bırakayım. Gücünü de açalım. Heh, tamam. Tamam. Zafer. <laughs> Güzel oldu. Hemen diğer savaşımıza gidelim. Tamam ya, böyle iyi. Oy, klan kalesinde full okçum varmış. Neyse. Bakalım. Olsun. Bura ne ya? Cık. Dalamayız ki buraya. Buraya dalsak mı ki? Cık. Oy! Buraya dalsak içeri bile giremeden ölürüz.
Çok güçlü köyler geliyor ya. Abi biraz bana uygun köyler gelsin. Aslında buraya dalsak mı ki? Havanları çok güçlü, XI'ları var. Şuradan okçuları klan kalesine bırakalım. İki tane iki tane bırakalım ki güçlü saldırı olsun. İnşallah alabiliriz ya. Bir yıldız alsak. Abi klan kalesinden ne çıktı? Yuh! Abi siz manyak mısınız? Ne atmışlar klan kalesine ya? Abi bir yıldız almamız lazım. Oh iyi iyi, müthiş. Kraliçe akıllılık yapıyor, depoya saldırıyor. Depodan bir şeyler alabiliriz diye. Oo, iyi, iyi. Pardon arkadaşlar. Kara iksir de al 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 al. Daha çok al, daha çok. Bir yık yık yık. Heh. Bayağı aldı kara iksir. Başka nerede adam kaldı? Tek o kalmıştı. İyi saldırı oldu ya. 1600 kara iksir çok iyi. Klan kalesinde ne kadar ganimet var? Oo, bayağı var. Neyse, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.